Hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS 2023 tayfa son durumunuz nedir? Neler yapıyorsunuz? Kaç net yapıyorsunuz? İşte kaç soru çözüyorsunuz? Bütün her şeye gelin bakalım yorum kısmında konuşalım istiyorum. LGS 2023 tayfa güzel gidiyorsunuz. Bizler de sizler için çalışmaya devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Gerektiğinde soru çözüyoruz. Gerektiğinde konu anlatıyoruz. Gerektiğinde canlı yayınlar açıyoruz ve bu süreçte daha fazla yoğun bir şekilde çalışacağız. Neredeyse her gün video olacaktır arkadaşlar. Sizler için kısa videolar oluşturacağız. Nasıl alırım serisi var mesela. O seriye devam edeceğiz. Yani sizler de tabii ki bunları kaçırmamak adına bize destek amaçlı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız da bizi sevindirirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Öncelikle fen lisesi nasıl kazanırsınız? Bununla ilgili konuşacağız. Çünkü bununla ilgili çok geri dönüt var. Öğretmenim ben fen bilimlerini seviyorum. Sayısalla da aram iyi. Ya matematik hadi yani biraz böyle zorlasam yapacak gibiyim gibi duruyor diyenler var. Ve hocam ben fen lisesi kazanıp fen bilimlerinde fende ilerlemek istiyorum. İşte ne bileyim iyi bir mimar olmak istiyorum, mühendis olmak istiyorum, okumak istiyorum şeklinde. Yani biraz daha sayısal alanlara yönlenmek istiyorum diyenler olduğu için diyoruz ki fen lisesi nasıl kazanılır? Ve madde madde gideceğiz ve o maddeler sizler için çok önemli olacaktır. Biz şunu düşünüyoruz. Fen lisesi ama hangi fen lisesi? Yani hedeflediğin fen liseleri tabii ki önemlidir. Yani çok düşük puanda olan fen liseleri de var. Çok yüksek olan fen liseleri de var. Sen şunu araştır. Üniversiteye en çok ve en iyi üniversitelere hangi liseler göndermiş öğrencileri, kazandırtmış öğrencileri, onu bir kontrol etmen gerekiyor. Onu kontrol ederek dersin ki işte Ankara Fen, Ankara Fen bayağı bir üniversiteye öğrenci göndermiş, güzel üniversitelerde dersin. Ve dersin ki benim de biraz seviyem var. Yani çalışsam gerçekten de iyi bir şekilde çalışsam o puanı alabilirim şeklinde düşünüyorsan Ankara Fen'i tercih edebilirsin. Yani şöyle, fen lisesi ama hangi fen lisesini hedefliyorsun? Bir yorum kısmına onu da yaz bakalım, merak ediyorum. Biz fen lisesi kazanabilmek adına şunları öneriyoruz ki geçen sene, ondan önceki sene, ondan önceki sonraki öğrencilerimize baktığımızda birçoğu bunları yerine getirerek gerçekten de sabrederek fen liselerini kazandılar. Sizler de kazanabilir misiniz? Tabii ki kazanabilirsiniz. Önünüzde tek engel sizsiniz arkadaşlar. Eğer siz değiştirmek istiyorsanız bazı şeyleri kimseden bir şey beklemeyeceksiniz. Kendinizi kendiniz değiştirmek zorundasınız. Çalışmak mı istiyorsun? Oturacaksın, kendin çalışacaksın. Ya annem beni çalıştırsın, babam çalıştırsın, öğretmenim çalıştırsın diye bir şey yok. Kendin yapacaksın. Kimseden bir şey beklememen gerekiyor. Çünkü bir şeyler beklersen orada sıkıntılar çıkabiliyor. O yüzden ne yapacaksan kendin yapacaksın. Öncelikle bunu bilmeni istiyorum. Ne yapacaksın peki? <laughs> Evet yapacağım ama ne yapmam lazım öğretmenim? Bakın.
Öncelikle kendinize uygun planlar oluşturun. Hedefler belirleyin. O hedefler gerçekçi olsun tabii günlük içerisinde baktığımızda. 500 sorular yazmayın, 400 sorular yazmayın. Gün içerisinde konuda çalışacaksınız. Okulunuz da var, işte kursunuz da var, bilmem neyiniz var. Dinlenmeye de ihtiyacınız var. Bunları göz alarak sizler planlama oluşturacaksınız ve önceliklerinizi yazacaksınız. Öncelikleriniz neler? İlk önceliğim ne? İşte okula gitmek veya ne bileyim, bununla ilgili sen kendi önceliklerine göre bir liste oluşturuyorsun. Tabii ki bizim şu an önceliğimiz LGS kısmı. Orada en iyi şekilde sonuç alabilmek için önceliğimizi oraya yazmamız gerekiyor tabii ki. LGS kısmında kaç soru çözeceğiz? Onları bitirdik. Önceliklerimizi bitirdikten sonra kendimize vakit de tabii ki ayırmak gerekiyor. Dinlenmemiz gerekiyor. Şöyle düşünün ya, bir telefonu düşünün. Telefonu kullandın, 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 ne oluyor? Şarjı bitiyor. Şarjı bitince ne oluyor? Kapanmaya başlıyor. O yüzden sizler de yoruluyorsunuz. O yorulduğunuz kısımda hala devam ederseniz bir zaman sonra şarjınız bitiyor ve kapanıyorsunuz. Kapanmayacaksınız arkadaşlar. Ara ara dinlenerek şarj olacaksınız ve yolunuza devam edeceksiniz. Bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Ek olarak baktığımızda şu 3 ders çok değerlidir, çok önemlidir. Bu 3 derse önem vereceğiz. Matematik, fen ve Türkçe kısmıdır. Ve bu dersleri her gün içerisinde yani barındırın arkadaşlar. Her gün bu dersleri içerinizde, yani hedefinizde barındırın. Çünkü bu dersler olmazsa olmazdır. Diğer derslere göre kıyaslama yaptığımızda çarpı 4 kat daha önemli. Yani aslında biz bu 3 derste LGS'nin %80, %85 hatta %90'ını neredeyse halletmiş olacağız. O yüzden senden şunu istiyorum. Şu 3 ders senin olmazsa olmazların olsun. Matematik, fen ve Türkçe. Öğretmenim ben matematik yapamıyorum. Evet arkadaşlar, matematik yapamıyorsunuz çünkü gidip hemen bir anda zor sorulara başlıyorsunuz. Ben hocam yeni nesil çözeceğim. Ya bir dur. Ya bir dur, sen daha yeni 8'e geçtin. Daha konuları yeni görüyorsun. Bununla ilgili bir konu tekrar yapsana. Bununla ilgili bir temel sorular çözsene. Bununla ilgili temelin bir tık üstü yeni nesile geçişler çözsene. Bunun üzerine sonra sonra yapacaksın. Bakın arkadaşlar, seviye seviye gitmeniz gerekir. Bununla ilgili kaynak önerisi istiyorsanız ki Solomat, ben bunu 2023 tayfaya özel çıkardım. Bakın 2023 tayfaya özel çıkardım. Neden dersen? Çünkü 2022'de bir matematik seferberliği ilan edildi ve geçen sene gördüğünüzde matematik bir tık daha iyiydi. Ama birçok yayın evine baktığımızda ta 2021-2020 basımı, yani 2020-2021'e göre soruları var. O sorular değişmemiş yani. Ama biz bunu daha yeni bastık arkadaşlar. Sorular daha yeni. O yüzden kolay, orta, zor şeklinde de yaptık. Yani tam senin arayabileceğin şekilde. Yeni nesil soruları çözemiyorsan bu kitap senin çok işine yarayacaktır. Oturacaksın, kazanımlar var. Kazanımları öğreneceksin. Onunla ilgili konu, işte kazanım tekrar soruları var. Yeni nesile geçiş sorular var. Sonra MEB tadında var. Yani seni seviye seviye o sorulara götürecektir. Ondan sonra sen bu kitabı bitirdikten sonra veya birinci üniteyi bitirdikten sonra bir tık üstünü çözebilirsin. Bunlarla ilgili ben size kaynak önerisi yapmıştım arkadaşlar. Şu yukarıya bir yere koyayım, oradan da kaynak önerisine bakabilirsin. Tabii ki yıl içerisinde kaynak önerilerine devam edeceğim.
Bunları da kaçırmamak adına tabii ki abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Önemli dedik. Bu 3 ders ve bu 3 derse önem vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Her gün ver. Mesela ben senin yerinde olsam, ki bunu yapanlar vardı, biraz daha erken kalkarım. Arkadaşlar bu yıl fedakarlık yılı değil mi ya? Yani bu yıl evet bizim geleceğimizi belirleyecek bir sınav. Doğru mu LGS? Çünkü biz liselere giriş sınavını bir kere gireceğiz. YKS olsa belki ikinci sene olur, belki üçüncü sene kısmını değerlendirilebilir ama LGS'ye bir daha giremiyorsunuz. Bir daha o lise, yani hayal ettiğin bir lise vardır, hedeflediğin bir lise vardır. Onu hayal ediyorsundur. Belki onu yani kaçırabilirsin yani. O yüzden kaçırmamak, keşke dememek için gerçekten de iyi bir şekilde fedakarlık etmek zorundayız. Bazı şeyler var mesela. Arkadaşlıklardan fedakarlık edebiliriz. Televizyondan, telefondan, sosyal medyadan, bilgisayardan, oyunlardan, bunlardan fedakarlık etmek zorundayız arkadaşlar. Bunu açıkça söylemek istiyorum. Şimdi bu kısımda peki ne yapabiliriz dersen, ben senin yerinde öyle olsam şöyle yaparım. Akşam 10 gibi, 10.30 gibi uyurum. Ondan sonra sabah 6 gibi kalkarım. 6'dan 7.30'a kadar otururum, paragraf çözerim. İşte ne kadar çözebiliyorsam, işte 30 tane 40 tane ne kadar çözebiliyorsam, bazılarınızın seviyesine göre belki 20 tane çözeceksinizdir. Ama çözebildiğin kadar diyorum bak, çözebildiğin kadar. O kısma kadar çöz. Genel yapı olarak baktığımızda zaten birçok öğrenci, genel diyorum, sabahçılar ayrıdır falan bilmiyorum ama genel yapı olarak baktığımızda genelde dersler 9'da başlıyor. 8'de bile gitsen yani yetişirsin. O zaman 6'da kalktığında 7.30'a kadar 1,5 saatlik bir seans oluşturabilirsin kendine. Bu seansta da paragraf kısmını o gün içerisinde halletmiş olacaksındır. Bir yük kalktı mı? Kalktı. Baktın okula gittin, işte okul aralarında tabii ki öğretmenlerine sorabileceğin sorular vardır. Onları mesela matematik kısmına baktığımızda matematikte yoğunlaşın arkadaşlar. Çözemediğiniz sorular çünkü çok oluyor. Evet biz biliyoruz çok yollayanlar var ama sizler de bunun üzerine gitmeniz benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü yapamadığın sorular seni üst seviyeye taşıyacaktır. O matematikte hani sen diyorsun ya ben bunu yapamadım. Evet o seni üst seviyeye taşıyacaktır. O yaptığın sorular sana çok bir şey katıyor mu? Hayır, sadece tekrar katıyor. Ama yapamadığın sorular, onları öğrenmek seni aslında üst seviyeye taşıyor. Sen öğrenmediklerini öğrendikçe, öğrenmediklerini öğrendikçe ne yapıyorsun? Yeni bir şeyler öğrenmiş oluyorsun aslında. O yüzden o yeni şeyler seni üst seviyeye taşıyacaktır. Mesela baktığımızda senin deneme sonuçlarına, şimdi şu an deneme sonuçların pek iyi gelmeyebilir. Normaldir çünkü daha yeni başındasın, işte daha yeni sınav şeyine girmişsin, o ortamına girmişsin. Ya bunlar normaldir. Hiç bu kısımda canınızı sıkmayın arkadaşlar. O yüzden biz deneme kısımlarında bir üst seviyeye geçebilmek için o çözemediğimiz sorular üzerine gitmemiz gerekiyor. Matematikte de yani ben şunu diyemem size, 50 tane 60 tane günlük soru çözün diyemem arkadaşlar. Yeni nesil kısmına baktığımızda bak hep temel soruysa, hep temel soru çözüyorsan çözebilirsin. Ama yeni nesile baktığımızda 20-25 tane soru ya da 20 tane soru çözmek bence şimdilik yeterli olacaktır. Gün içerisinde feni de koyduğunda bu iş bitecektir. Her gününe bu 3 tane dersi lütfen koyman gerekiyor. Koymazsan evet hatalar yapabiliyoruz.
Ve ek olarak hocam tamam onları koyduk ama diğer dersler önemli değil mi? Tabii ki önemlidir. Onlara da bir gün belirleyeceksin. Diyeceksin ki ben paragraftan biraz daha az soru çözeceğim. Fenden biraz daha az soru çözeceğim. Biraz daha diğerlerinden az soru çözeceğim. Gideceğim inkılap çözeceğim. İngilizce çözeceğim. Zaten okul kısmına baktığımızda öğretmenleriniz bununla ilgili ödevler veriyor. Ödevleri yapmanız, biraz tekrar yapmanız bunlar için yeterli olacaktır. Oturup işte İngilizce kelime ezberleyebilirsiniz. Bilmediğiniz kelimeleri bir kağıda not edebilirsiniz. O okula giderken işte ne bileyim otobüste herhangi bir yerde oturuyorsunuz. Mesela yemek yiyorsunuz. Ben ne bileyim alırsın mesela kelimeleri öğrenebilirsin. Bu da senin faydana olacaktır. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ek olarak şuraya baktığımızda zaman bulabilirseniz lütfen kitap okuyun arkadaşlar. Kitap okumak çok faydalı olacaktır. Hem sizin kültürünüzü arttıracaktır, hem sınav kısmınızda faydalı olacaktır, hem de iletişiminizi çok güzel bir hale getirecektir. Sizin özgüveninizi arttıracaktır. Bunlar size çok faydalı olacaktır. Eğer sen bunları bildikçe, bunları biliyorsun ama yapamıyorsan, kendini zorlamıyorsan, evet, kendi geleceğine önem vermiyorsundur demektir. Eğer bir insan kendi geleceğine önem veriyorsa birçok şeyden fedakarlık edip onun üzerine gider diye düşünüyorum ben. Eğer sen yapmıyorsan, ki baktığımda tembellik yapanların sayısı gerçekten de fazla ve fazlalaşmaya da devam ediyor. Lütfen arkadaşlar sağa sola bakmayın. İşte bazı yerlerde şunlar denilebiliyor. Ya işte okuyup ne yapacaksınız? Okudular da ne oldular şeklinde diyenler olabilir. Siz onlara bakmayın. Onlar sizin motivasyonunuzu, moralinizi bozacaktır arkadaşlar. Bizim hedefimiz var ya, iyi bir lisede okumak güzel bir şey değil mi Allah'ını seversiniz? İyi liseye gitmek sizi motivasyonunuzu arttırmaz mı? Eğer bu lafları söyleyenlerle karşılaşırsanız şunu deyin. Evet, sen bahane uyduruyorsun. Aslında oraya ulaşamayacağını bildiğin için orayı kötülüyorsun. Okumak gerçekten de kolay bir iş değil, zor bir iş. Yapamayacağını bildiğin için bu şekilde söylüyorsun diyebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar siz bunları aldırmıyorsunuz. Siz yapanlardan olacaksınız. Odaklı çalışmaya çalışın. Verimli çalışmaya çalışın. Evet, bunu zaten başarabildiğiniz anda bu kısmı ilerleteceksiniz. Kazanmayacağınız kısım olmayacaktır. Düzen çok değerlidir. Son saniyesine kadar gidip çalışırsanız, bu tempoda son saniyeye kadar düzenli bir şekilde çalışırsan kazanamayacak durumun olmayacaktır. Ben sana inanıyorum. Sizlere dua da ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Sizler de kendinize inanın. Yapacaksınız, başaracaksınız. O liseleri kazanıyor muyuz arkadaşlar? O liseler kazanılacak.